Limon, portakal, lime, greyfurt bu tip e, turunçgillerin aslında böyle sularını bolca kullanıyoruz. Bazen yemeklerde, bazen tatlılarda. Ama aslında suyu birazcık ekşilik ve tat verebiliyor. Ama asıl aroması kabuğunda gizli. Ve bu aromayı birkaç şekilde çıkarabiliriz. Bunlardan hani en alışık olduğumuz e, güzel bir şekilde e, el rendesiyle rendelemek. Böyle güzel gözüksün istersek başından böyle sonuna doğru sıyırmakta fayda var. Böylelikle daha uzun oluyor. Eğer kısa kısa yaparsak rendeler çok daha küçük oluyor. Bir de ikinci dikkat etmemiz gereken şey, özellikle limonda beyaz tarafı epeyce acı. O yüzden rendeledikten sonra bu gelen, hatta biraz daha fazla rendeleyeyim. Bu gelen beyaz kısmı rendelerseniz çok daha acı böyle bir tadı olur. Yani içi çok lezzetli, dış kabuğu çok lezzetli fakat bu beyaz taraflarına dikkat etmek lazım. Bir de kimi turunçgilin birazcık üstünü mumluyorlar. Onun için de çok güzel bir şekilde yıkamanız lazım. Aklınızda olsun. Bir de hani diyelim ki böyle bir rendeniz yok veya böyle daha fazla böyle diyelim bir portakallı kek yapıyorsunuz. Daha fazla tadın geçmesini istiyorsunuz. Onun için de şöyle bir strateji kullanabilirsiniz. Ee, bu fasulye e, soyucusuyla böyle üstünden geçip ince uzun böyle üst üste koyup bıçakla kesebilirsiniz. Önce dışını bir alıyorum kenara. Şu an bile inanılmaz bir greyfurt kokusu etrafı sardı. Böyle uzun uzun kestiğinizde de gayet güzel şeritler oluyor. Bunlar ağızda o hani böyle çocukken hatırlar mısınız? Oynardık ve kabuğunu sıkardık ve böyle bir hani acı bir su çıkar. O su işte ağızda bu şekilde patlamış oluyor. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Aklınızın bir tarafında bulunsun.